Geçen sene Kasım ayında FTX borsasının batışıyla birlikte Bitcoin tam da bu seviyeyi görmüştü. Ortalık kıpkırmızı, toz dumandı. Herkese bir panik almıştı. Hepimiz kendimize o sırada şunu diyorduk.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Yatırım uzmanları artık Bitcoin 9000 dolara iner ortak görüşüne hakimdi. Piyasaya korku salanlar o zamanlar alttan ufak ufak Bitcoin toplamaya başlamışlardı. Bitcoin hepinizin şahit olduğu gibi 9000 dolara düşmedi. En azından bu videoyu yaptığım sırada diyelim. Aksine sürekli yukarı gidişiyle o dönem bize korku salıp alttan alanların parasına para katmasına neden oldu. 2023'te işler çok iyi gidiyor derken birden CZ olayı patlak verdi. Hani CEO'luk görevinden ayrılmasına konu alan olaydan bahsediyorum. Normal şartlarda eğer istenseydi emin olun piyasaya öyle bir haber verir, CZ'nin başına öyle bir çorap örer, hatta Binance'i kapatacağıza kadar gidebilecek bir korku pompalarlardı ki Bitcoin yeniden 15.000'e hatta belki de daha da altına düşebilirdi. Ve bunu yapmadılar. Anlaşılan o ki bir süre daha burada tutmak niyetindeler. Hep söylemişimdir, bence Bitcoin için psikolojik sınır 40.000 dolar. Bu eşik geçilirse güzel günlerin geleceğine işaret olacağını düşünüyorum. Yani en azından şu gidişata bakarak diyorum. Tabii bu bir düşünce, bir yatırım tavsiyesi değil. Ama şunu da unutmamak gerekiyor. Her büyük rally öncesinde hep bir büyük çöküş oluyor. Yani aklımda deli sorular diyebilirim. Örnek vermem gerekirse geçen halving yani yarılanma dönemi öncesinde, yani 11 Mayıs 2020 öncesinde malum bir süreç olmuş ve Mart ayında çok sert bir düşüş yaşanmıştı. Her ne kadar 2024 Ocak ve Mart aylarında ETF onayıyla birlikte Nisan'da Bitcoin roketler görüşü bu işin erbabı kişiler tarafından sıkça dile getirilse de aklımda hala deli sorular var. Tarih tekerrür eder mi? Kripto paralarda herkes çıkacak dediğinde ya da herkes düşecek dediğinde hep bir sorun ya da bir şeyler çıkıyor. Hatta Economist'in 2024 kapağında dünyanın saygın paralarının düşüşü resmedilmişti. 2024'ün ekonomik açıdan sıkıntılı geçmesinin resmedildiği bu karede olduğu gibi acaba bizi bir ileride sıkıntı mı bekliyor? Ve bu sıkıntılı süreçte kripto paralarda neler olacak? Yani para oraya akacak mı acaba diye düşünmüyor değilim. Kapaktaki bu detaya bakarak artık buna siz karar verirsiniz. Çünkü bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Eğer videoyu beğendiyseniz bir sonraki videomdan en önde yer ayırarak abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.